Herkese merhaba. Ben Akın Yılmaz'ın ekibinden Furkan Koçak. Bu eğitim video serimizde Payoneer hesabı nasıl açılır, Payoneer hesabı açarken dikkat edilmesi gereken yerler nelerdir onları göstereceğim. Birlikte adım adım Payoneer hesabı açacağız. Öncelikle bu videonun altında Payoneer linkini vereceğim. İster oradan isterseniz Google'dan Payoneer yazarak bu siteye gelebilirsiniz. Burada bu sign in kısmına basarak bu hesap kaydı sayfası açılacak sizde. Buradayken 1, 2, 3, 4 tane adım var. Bunları tamamlayacağız. Bu adımlara başlayınca bir oturum süreniz oluyor. Yani bir yarım saat ya da 20 dakika. Bunu aşmamaya bakın. Burayı yoksa tekrar doldurmanız gerekecek işlem sonunda. Öncelikle bu alanları doldururken İngilizce karakter kullanmalısınız. Adınıza Furkan, soyadım benim Koçak mesela. Ç var, buraya C olarak yazıyorum. Furkan Koçak olarak yazdım. Buna dikkat edin. E-posta adresinizi yazarsınız. Buraya da aynısını yazıyorsunuz. Sonra doğum tarihinizi yazıp devam ediyoruz. İleri diyorsunuz. İleri dedikten sonra şimdi iletişim bilgileri istiyor bizden. Yine buradan nerede yaşıyorsanız, Türkiye ise Türkiye, İngiltere ise İngiltere, Amerika ise Amerika'da buraya o şekilde seçebilirsiniz. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye seçtim. Yine adres bilgilerini girerken İngilizce karaktere dikkat ediyorsunuz. Yani kendinizin yasal adresinizi girin buraya. Çünkü adres doğrulaması da istiyor Payoneer. Buraya ben sallamasyon bir tane adres yazdım. Fevzi Mahallesi, Gazi Sokak, No 5 Daire 1 şeklinde. Şehir olarak İstanbul yazdım. İşte i'yi büyük yazıyorsanız buraya I olarak yapmanız lazım. İngilizce karakterden dolayı. Posta kodunu 35.000 dedim. Burada cep telefon numaranız varsa sizin yani Türkiye numaranızı yazabilirsiniz. Ben buraya elimde Amerika numarası var diye bir tane Amerika numarası yazdım. Kodu gönder dedim. Kod geldi telefonuma. Buraya onu yazdım. Devam ediyorum şimdi. İleri diyorum. Şimdi buraya güvenlik ayrıntıları diyor. Kullanıcı adınızı Gmail adresi olarak geçirdi otomatikman. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra burada güvenlik sorusu var. Buradan lisedeki en iyi arkadaşın soyadı, ne istediğinizi seçin yazın. Ben bunu seçtim. Sonra kendi soyadımı yazdım buraya. Kimlik bilgileri yine hangi ülke vatandaşıysanız onu seçin. Türkiye dedim. Ulusal resmi kimlik dedim. Buradan pasaport, sürücü belgesi size kalmış. Buraya TC kimlik numaramı yazdım. Sonra buraya güvenlik kodunu yazıyorum aşağıdaki. B3QMD. Şunları büyük yapalım. İleri diyorum. Şimdi son adımdayız. Bu adımda da Kişisel mi ticari mi size kalmış. Nasıl açıyorsanız o şekilde seçebilirsiniz. Bankanın ülkesi Türkiye, para birimi Türk lirası. Buraya banka hesabı kimlik numarası diyor. Yani buraya yine TC'nizi yazıyorsunuz. Neyse artık. Banka adına buradan hangi bankaya paranı çekeceksiniz? Ben mesela Enpara kullanıyorum. Burada Enpara finansa bağlı. Finans seçebilirim. Finans Bank seçtim. Hesap sahibinin adı Furkan Koçak. Buraya da paranızı hangi IBAN'a çekmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Sonra buradan şartlar ve bunları kabul ettikten sonra gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra siteye giriş yapabilirsiniz bu şekilde. Benim bir hesabım vardı. Ona giriş yaptım. Siteye giriş yapınca sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada bakiyeler var. Amerika doları, burada euro var, burada da pound var. Mesela Amerikan bilgilerini alacaksam alıcı hesaplar buradan her birini 3 noktaya basarak öğrenebiliriz. Şimdi mesela pound bilgisi alacağım. Buraya gidiyorum. Burada bakın buradan Amerika var, pound var, euro var. İsterseniz buradan Japonya'da açabiliriz, Singapur'da açabiliriz, Kanada para birimini de açabiliriz. Kanada'yı açacaksak buna basıyoruz. Buradan bir başvuru sürecimiz var. Mesela Kanada'yı seçtim. Nerede yapmak istiyorum? AliExpress, Amazon UK, Amazon neyse eBay'de yapacağım mesela. eBay seçtim. Buradan şirketin kaç şey yapar diyor, ciro yapar diyor. Ben 10.000 dolar altı deyip başvuruyorum. Başvurdum. 2-3 gün içinde değerlendirip kabul görürsem hesabıma Kanada para biriminde açacaklar. Bu şekilde başvuru yapabilirsiniz. Eğer sizde bu dolar, euro, pound açık değilse bunlara başvurmanız gerekecek açabilmeniz için. Başvurduktan sonra bakın böyle bir banka bilgileri verecek size. Banka adı Barclays, şube kodu bu, hesap numarası bu, isim bu. Bunu eBay'e giriyoruz. eBay'e nasıl gireceğimizi de göstereceğim. eBay'in neresine gireceğimizi. Öncelikle şimdi Payoneer'e girdik ama Payoneer'in bir onay süreci var. Onay da şu şekilde. Normalde ana sayfada siz giriş yapınca şurada bir öyle bir çizgi yazı gelir ve doğrula dersin kendini. O doğrulamayı da şuradan gideyim ben doğrulama merkezine. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Benden şu an şey istiyor. Hesap doğrulama diyor. Resmi olarak düzenlenmiş fotoğraflı kimlik diyor. Buradan Türkiye seçtim. İstediğinizi atabilirsiniz. Nüfus cüzdanı seçiyorum. Buraya dosyanızı buraya sürükleyin. Ön ve arka yüzünü sürükleyip gönder diyorum. Bunlar yine 1-3 gün iş günü içinde onaylanıyor, inceleniyor. Kimliğimi doğruladıktan sonra buradan başka benden ne istiyor? Banka hesabınızı doğrulayın diyor.
Banka hesabını doğrula diyorum. Buradan adres istiyor banka bilgilerim için. Banka hesabı kime ait? Ben, personel, tedarikçi buradan seçiyoruz. Parayı neden bu hesabı gönderiyoruz? Bir personel maaşı diyorum. Diğer deyip lütfen belirtin diyor. Parayı kendi hesabıma çekmek istiyorum diyebilirsiniz. O tarz bir açıklama yazabilirsiniz oraya. Bu şekilde bunu da gönderip bunu da onaylatıyorsunuz. Üçüncü olarak bir onay daha var. Ve o da işletme bilgileri sunun diyor. Buna basıyoruz. Burada ödeme alacağınız mal veya hizmet diyor. Burada tedarik ve lojistik seçebiliriz. Hangi ürünleri satıyorsunuz? Burada en çok ne satıyorsanız artık ev bahçesi, ev bahçesi seçelim. Çevrimiçi mağazanın veya web sitenizin URL adresini sunun diyor. Buraya eBay'deki mağazanıza gidin. Oradaki profil linkinizi alın, yapıştırın buraya. Burada web site bağlantınız nedir diyor. Kendi eBay satıcı mağazam diyebilirsin. Kendi eBay satıcı mağazam. Tabi bunu İngilizce yazın. Satıcı mağazam diyebilirsiniz. İşletmenizden bahsedin diyor. Müşteriniz kimler? Size ne karşılığında ödeme yapıyorlar? Buraya işte benim elimde bahçe ürünleri var. İnsanlar benden saksı alıyor. Saksı alıyor. Ben o şekilde ödeme yapıyor. eBay ödeme yapıyor. Tarzı bir açıklamada bulunup gönderebilirsiniz. Bu doğrulamayı tabii eBay hesabınızı açtıktan sonra yapabilirsiniz. Burada belki bunlar doğrulandıktan sonra sizde şey de çıkabilir. Adres bilgisi doğrulama da çıkabilir. Onu da ya banka dökümüyle ya da E-Devlet'ten alınan bir belgeyle yapabilirsiniz. Şimdi ana sayfada bu banka hesaplarını açtıktan sonra ya da onaylandıktan sonra sizin bu banka bilgilerini eBay'e girebileceksiniz. Ondan önce şunu göstereyim bir de. Buradan ayarlardan Bank Payoneer kartları diyor. Payoneer'in kartını alabilmeniz için bakın önceki 6 ay içinde hesabına en az 100 dolar ödeme aldıktan sonra bir Payoneer kart sipariş verebileceksiniz. Yani bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani buraya siz kendiniz para gönderemezsiniz. Buraya sadece şirketlerden gelir. eBay, Amazon tarzı yerlerde satış yaparsınız. eBay'den buraya 6 ay içinde 100 dolar sokarsanız bu kartı Türkiye'ye alabilirsiniz. Bu kartla Türkiye'deki ATM'lerden dolar çekebilir, dolar harcayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ya da pound çekebilirsiniz. Şimdi bunu eBay'e nasıl ekleyeceğiz? Şöyle yapalım.
Buradan Amerikan dolarını seçeyim ben. Bilgilerimi görüntülediğim. Buradaki Amerika bilgilerini, banka hesabı bilgilerini eBay'e girmemiz gerekiyor. Ben Amerika'da yaptığım için Amerika'yı gösteriyorum size. Ama siz yani İngiltere'de yaparsınız. Buradan İngiltere'de de aynı şeyi yapabilirsiniz. Şu yukarıdan sol üstten Account Settings'ten Payment kısmına gelirseniz Payment'ta buradan Add Payment Option diyerek buraya banka bilgileriniz, bakın kredi kart ve PayPal var. Sizde burada banka olacak. Banka olması için de eBay Manage Payment'a geçmeniz lazım. Yani şu an ben burada PayPal kullanıyorum. Hala geçmedim. Geçince buraya banka hesabı kısmı gelecek. Onu seçip buradaki Amerika banka bilgilerine tek tek girip banka ne istiyorsa artık ne numarası istiyorsa bunları girip bağladıktan sonra artık bu Payoneer hesabınıza ödemeleri alabileceksiniz. Payoneer açmak ve kullanmak bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.